Merhaba arkadaşlar. Sinir liflerinin çeşitli etkenlere karşı duyarlılığı konusu daha önce TUS'ta sorgulandı. Yeniden soru çıkması beklenen bir tablo ancak hepimizin bildiği gibi bu tabloyu akılda tutmak oldukça zor. Şimdi bu tabloyu bir daha unutmamak üzere çok basit bir şekilde öğreneceğiz. 3 tane etkenimiz var. Hipoksi, basınç ve lokal anestezik. Burada bir kolaylık yapıp basınç ile hipoksinin yerinde yer değiştiriyorum. Bu sayede etkenler yukarıdan aşağıya harf sırasına göre düzenlenmiş oluyor. Sonrasında sol en yukarıdan başlayarak tabloya soldan sağa doğru A, B, C, yukarıdan aşağıya doğru A, B, C ve A'dan tutarak çapraz bir şekilde A, A yerleştiriyorum. Tabloda kalan boş harfleri doldurduğumuzda tablo tamamlanmış oluyor. Örneğin basınca en duyarlı sinir lifi hangisi derse A, hipoksiye en az duyarlı olan sinir lifi hangisi derse C, lokal anesteziye en duyarlı olan sinir lifi hangisi derse C.